Benim sensei'mi öldürmeyecektiniz. Canım et istiyor. Ama köpek eti. Şimdi ben yam yemem. Sensei'yi öldürmeyecektin Terminator. Geliyorum. Senin işini bitirmeye. Sensei'den aldığım bu eğitimler bana çok güçlü yaptı. Geliyorum Terminator. Geliyorum. Terminator aranızda hanginiz? Ne oluyor kardeş? Hayırdır? Hayırdır lan? Terminator uyansana kardeşim. Ne oluyor kum canavarı? Bu zombi gibi duruyor biraz. Değil mi? Ne oluyor İlem ya? Bu ne? Bu kim? Kimsin lan sen? Terminator. Al bakalım. Oo! Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Çok kuvvetliydi. Aa! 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 Ne oluyor lan? Ne oluyor? Aa! Ne yaptın lan sen? Beynim dönüyor lan beynim. Terminator al bu iğneyi, al bu iğneyi, al. Al şunu, al şunu. Bu ne abicim, bu ne? Ah, vur, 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 vur. Vurdun. Ah! Bu ne oğlum? Siz kafayı mı yediniz lan? Zombi köpek mi lan bu? Zombi köpek mi olur? Alıyor Terminator. Yamyamlar olur. Ya manyak mısınız oğlum? Siz niye köpek yiyorsunuz? Köpek köpeği yer mi? Oğlum yürüyün git lan. Yürü git lan. Yürü git. Terminator senin sırtında bir şey olmaz sana. İğne sana bir şey yapmaz. Abicim ben onu sırtım. Ben iğneden değil ki. Ben zombi olurum. Olmasına da bu köpek beni yer abi. Çok güçlü abi. Sırtları bayağı kuvvetli. Sensei'yi öldürmeyecektin lan o zaman. Oğlum. Sensei kaşındı. Kaşındı kaşındı. Oo, bu çok korkuyorum. Bir de girişi gelsin. Yoksa beni öldürecek. Dur. Tamam tamam. Yerinde dur. Yerinde dur. Yerinde dur. Durdum. Ben durur muyum lan? Bir girişini getirin. Ben bunu yiyeceğim şimdi.
Evet arkadaşlar, bugün size Pitbull tabletinin hayatında arkadaşlar, Pitbull tabletinin hayatında arkadaşlar Pitbull Terminator öyle bir bela aldı ki başına. Belalar belalar üstüne. İlki akrepti ama bu sefer belaların belası zombi köpek seriye katıldı arkadaşlar. Arkadaşlar Terminator'u bakalım dövebilecek mi? Yoksa Terminator'u dövebilecek mi? Yoksa Terminator bir zombi olacak mı? Ve ölecek mi burada? Bak lan gel buraya gel. Kum canavarıyla da dövüş lan. Kum canavarıyla. Bana da iğneyi ver bana da. Al al al. Vur ver. Adamsın. Hadi kum canavarına da öyle bir şeyler yapsana. Zombi köpekten sağ çıkamazsınız. Benim işim Terminatörle. İşim bitti seni. Terminatör. Ulan orayı ısırmayacaktın işte lan. Koparacaktın lan orayı, neredeyse koparıyordun. Sen arenaların Fatih Terminatörü nasıl döveceksin ha? Arenaların Fatih. Kırmızı gözlü Terminatörü. Sansa'yı dövmeyecektin, öldürmeyecektin onu. Tamam. Bana bir hafta müjdet ver. O zaman gel benimle işimi bitir. Şu an ben suçsuzum. Var yapma şu an. Ha, tamam. Bir hafta müjdetim var. Bir hafta sonra gelip senin ağzını burnunu dağıtacağım. Tamam. Bir daha bana bulaşmayın, anladınız mı? Ama ben senin buradan gitmeyeceğini bilmiyorum. O yüzden birisini alacağım. Mike abini alacağım. Mike mi lan bunun? Evet. Mike abi. Oh, beni niye alıyorsun ya, kum canavarını al. Samuray sen alsın. Gel buraya lan gel. Terminator. Gelmezse direkt seni öldürürüm, bunu da öldürürüm. Tamam tamam geliyorum geliyorum. Gel. Seni kaçıracağım. Terminator. Senin olduğun arenaya ben gidiyorum. Orada kapışacağız. Ben o arenaya gideyim. Gel lan.
Tamam tamam tamam. Düş önüme, sen önden git. Tamam tamam. Oo, kaç lan kaç kaç kaç. Kaçarsan senin var ya ağzını yüzünü ısırırım. Tamam tamam ya. Gel buraya. Nerede? Herhalde kurtuldum. Kaç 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 kaç. Gel lan buraya gel. Ay, kurtulmadım. Benim arkamdan gel. Bekle sana şu çipi bak. Ne yaptın ya? Ya hiçbir şey yapmadım, gel gel. Bakayım takip ediyor mu? Ediyor, tamam. Hadi bakalım gidelim gidelim. Ah, şehir gözüktü. Böyle bir kasabada niye yaşıyorsunuz ki? Gidin şehire, şehirde yaşayın insan. Orası da şehir aslında. Kes lan. Tamam. Hop, çok çok hızlıyız abi biz de. Hop, koş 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 koş. Ula iyi. Bura mıydı ya Terminatör? Aynen burası. Şuradan gideceğiz. Buradan gireceğiz. Orada. Ben öyle hatırlıyorum ya. Bazen nerede uçtu aranayı görmüştüm. Sen seni öldür diyarına da ben de onu öldüreceğim. Neresi lan sen biliyor musun? Biliyorum. Gel. Beni takip et. Takip ediyorum hadi. Şurada mıydı? Yok tamam. Aa. Gel. Bura mı? Evet evet gel. Burada kalacağız. Ha tamam. Şimdi geç şuraya geç. Allah'tan kendime yine vurdum ha, yoksa tarbar. Bir hafta boyunca yine yeter bana. Şimdi sen de burada zombiye dönüştürmeyeceğim. Seni ailenle birlikte burada zombiye dönüştüreceğim. Oh. Oh. Oğlum. Bunun hesabını vereceksin. Kum canavar abi kalk. Terminatör aldı Mike'ı aldı. Gideceğiz ona. İntikam alacağız.
Önce benim olmam gereken bir sürü eğitim var. Ondan sonra alacağım. Kum canavar Mike abi. Mike diyeceğim ben sana artık. Ejder abi değilmiş. Mike abi. Seni kurtaracağım. Rahat ol. Videonun sonu. Mike abimi kurtarmayı isteyenler like atsın. Hadi. Evet arkadaşlar, bugün size da arkadaşlar Pitbull Terminator. Arkadaşlar, Pitbull Terminator yam yam köpek ile dövüştü. Yam yam köpek o kadar güçlüydü ki Terminator'ın ağzını burnunu dağıttı resmen. Lütfen arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın, mutlu kalın. Arkadaşlar, sizce Mike kurtarabileceğiz mi yoksa kurtaramayacağız mı? O zaman güle güle. Hoşçakalın, mutlu kalın. Arkadaşlar, hadi 1000 abone yapın. Efsane köpek gelecek. Normalde arkadaşlar Terminator bir balboa. Yani boxer. Boxer şu an Terminator. Ama ben en iri, en pitbull'a benzemiyor ama pitbull'ların benzeri. Ama en belirgin, en kaslı olan hayvanların birisini seçtim pitbull olarak. Onu seçtim o yüzden. Yoksa bu bir boxer. Onu biliyoruz. O zaman arkadaşlar, güle güle, hoşçakalın, mutlu kalın.